Geceleri arabası dışarıda kaldığı için uyku uyuyamayan bir adamı göstereceğim size. Daha önce kırmızı Toyota'sı vardı. Bayağı bir yüz bin kişi falan izledi arkadaşlar. Ee, arabasına çok değer veren, kıymet, kadir kıymet bilen arabası için. Gerçi kendisi çok değerli bir kardeşimiz. Onun için e, Eren'i daha önce görmüştünüz. Takipçilerim görmüştü arkadaşlar. Kırmızı Toyota'nın disklerini falan değiştik. Yağ bakımını yaptık değil mi?
Amortisörler, takozlar.
Arkamızda beyaz bir Toyota var. Kırmızı Toyota'sı yaklaşık kaç yaşındaydı o?
on sekiz.
on sekiz yaşında olduğu için sattı. Neredeyse kızı olan kız gibiydi araba. Şimdi o beyaz Toyota'yı aldı arkadaşlar. Ama bir arabası daha var. Ona da kadir kıymet bilen bizim Eren kardeşimize şimdi arabasına neler taktırıyor onu göstereceğiz arkadaşlar. Renault Fluence arkadaşlar. Lokum gibi bir araç. Aracımız otomatik vites arkadaşlar. Kaç bindeydi?
üç yüz dört.
üç yüz dört binde. Aman Allah'ım. üç yüz dört binde. Şimdi arkadaşlar üç yüz dört binde bir aracın motor sesini dinleyeceğiz. Usta eli değmedi. Yağını boşaltma yavrum, bekle. Arabaya özel bir katkı koyacağız. Yağ temizleme katkısı koyacağız. Motorun sesini dinleyeceğiz. Ama öncelikle Eren kardeşimiz yine çok sevdiği, kıymet bildiği arabasına neler almış onu göreceğiz arkadaşlar. Şöyle kamerayı indiriyoruz. LIQUI MOLY şanzıman yağı arkadaşlar. Şanzıman yağını değiştireceğiz. beş otuz partiküllü LIQUI MOLY motor yağı arkadaşlar. Engine flush diyor. İngilizcem zayıf ama motor iç temizleyici arkadaşlar. Eski yağın içine bunu koyacağız. iki üç dakika dört dakika çalıştıracağız. Motorun blokunda yatakların üzerindeki kurum ve tortuları dökeceğiz. O şekilde yağını boşaltacağız arkadaşlar. Bu gördüğünüzde ayda yılda bir diyor. Depoya diyor enjektör temizleyici bir katkı koyuyorum diyor. Onu almışlar arkadaşlar. Dizel katkı filtrelerimiz man arkadaşlar. Bunların çakması var ama bu gerçeği arkadaşlar. Man filtre dünyadaki en kaliteli markalara filtre yapan bir markadır arkadaşlar. Bu kendi orijinal kutusudur. Ama diyelim ki Volkswagen, Volkswagen'in kutusuna koyuyor. Mercedes, Mercedes'in kutusuna koyuyor. Ya da B M W, B M W'nin kutusuna koyuyor. Aracımıza bakım yapacağız arkadaşlar. Evet, güneş gözüküyor.
Çoğu insan bilmez arkadaşlar. Şu gördüğünüz sünger öyle bir işe yarar ki birçok aracın hava filtresi zırıltı yapar. Eren kardeşim püf noktasını bulmuş. Şuraya sıkıştırıyor. Aküyle hava filtresinin arasına o zırıltıyı alıyor arkadaşlar. Motor iç temizleyicimizi koyuyoruz. Dot dört fren hidroliği renginde.
Ya boşaltma.
Çalıştır Eren. Bu arabanın triggerini ben mi değiştirdim ya?
Evet abi. iki yüz altmış yedi
Keşke kulaklığımı taksaydım da mikrofonumu, motorun sesini daha güzel duyursaydım size. Eren, bu biraz titriyor ya. Psikolojim bozulabilir mi? Bak çok hafif titriyor.
Bozulur abi. Bozulur.
Neden titriyor biliyor musun? Araba Kürkyo'da onun için. Aracımız iki üç dakika çalışa dursun. Biz içeride biraz iş yapalım. Diğer arabalarla uğraşalım. Polen filtresini merak ettim ya. Kutuda bir şey daha var. Onu da çıkarabilir misin? Açsana bir. Polen filtresini takma kılavuzu ya. Böyle bir şey var mı arkadaşlar? Bakın arkadaşlar. Renault Fluence'in polen filtresini nerede olduğunu aç. Buraların açıldığını aç. Kapağın şurada olduğunu ve buradaki kapağı iFloor aç diyor. Eski filtrenin büzüşmüş olduğunu ve kapatılmasını, her şeyini bizzat gösteriyor. Şimdi bu prosedürü gösteriyor. Ama biz torpidoyu falan sökmeyeceğiz. Alttan elimi sokacağım. Kapağını çıkarıp filtreyi takacağım arkadaşlar. Tabii ki sadece man filtrenin içinde böyle bir kullanma kılavuzu var. Arkadaşlar helal olsun. Made in Germany. Gördüğümüz filtre karbonlu filtre. Bakalım daha önce ne takılmış. Renault Fluence'lerde buranın söküldüğünü gösteriyor. Man filtrenin kullanma kılavuzunda. Elimi buraya koydum. Birini buraya dayadım. Çıt ettim. Elimi şuraya koydum. Buraya dayadım. İkinci çıt ettim ve çektim arkadaşlar. Bir tane şurada geçme yeri var. İki tane de burada geçme yeri var.
Torpidoyu sökmeden elimi buradan atıyorum. Sanki daha önce de karbonlu filtre varmış. Evet, çıkardım arkadaşlar. Karbonlu filtre burada Renault'un kendi orijinal filtresini daha önce alınmış. Eski filtre geri dönüşüme gidecek. Her polen filtresinde ok işareti var arkadaşlar. Şu gördüğünüz ok işareti. Ok işaretleri her zaman üst kısma bakar. Yan duruyorsa filtre aracın dış kısmına bakar. Yani şurası havanın giriş kısmı demek. Burası çıkış demek. Yeni filtremi taktım arkadaşlar. Kameranın gösterebileceği kadar ancak. Arkadaşlar polen filtre kapağı hemen çıt diye bir sesi duyacaksınız. Çıkardım, çıt. Beyaz orada ee, ok geçme şeyini görüyorsunuz. O siyah yere geçecek arkadaşlar. Arka kısmını taktık. Şimdi önün altını çıt çıt. Aracımızı istop ettik. Motorun içinde kurum ve tortuları tamamen aslında düzenli bakım yaptıran insanın aracının yağını görüyor musunuz? Bak, boşaltacağımız yağdaki güzelliğe bakar mısınız? Üzüm bekmezi gibi duruyor arkadaşlar. Simsiyah katran değil arkadaşlar. Yine de temizleyici katkıyı koyuyor. Görüyor musunuz? Katkı biraz rengini değiştirmiş yağın. Motorun içinde talaş olursa çeksin diye mıknatıslı tapa takmış. Arabanın altında uğraşırken katkıyı araca koyacaklardı. İyi ki koydurmadım. Hemen fark ettim. Bu tür enjektör temizleyicilerini koyarken arkadaşlar arkada küçük bir yazıyla yazar. kırk beş litre ya da otuz, otuz ila kırk beş litre arası yakıtın içine koyulur diye. Aracın deposunda çeyrek depo, yarım depo yakıtınız varsa koyulmaz arkadaşlar. Çünkü çok tesirli bir malzeme, enjektörlerinizi bozabilirsiniz. Genellikle tavsiyemiz bunu önce petrola yanaştığınız zaman pompaya döküyorsunuz. Sonra akaryakıtı koyduğunuz zaman çarkalanıyor, iyice karışmış oluyor. Yayık ayranı gibi düşünün arkadaşlar.
Böyle bir yağ filtre anahtarımız var arkadaşlar. Uzun mavsalla hemen şu gördüğünüz bölüm. Oraya takıyoruz arkadaşlar. Anahtarımız gösteriyorum. Cup diye giriyor. Anahtarımızı taktık, sıkıyoruz. Şimdi bu motoru hani zenginler böyle evde hayvan besliyorlar ya, özel gıdalar alıyorlar hani gross marketlerde. Bu da Eren'in canından çok sevdiği motoru. Bütün özellikleri taşıyor. Bir saat okuyamam. Sadece yağın rengini biraz daha yaklaştırayım. Of. Evet arkadaşlar. Durum bu. Gıdım gıdım koy. Taşmasın. Dükkana gelen müşterileri çalıştırmasını çok seviyorum. En azından aracın silecek suyunu, antifrizli suyunu, fren hidroliğini, motor yağını nereden koyulduğunu öğreniyorlar. Şanzıman yağı koyma seviye tıpası. Hemen oracıktan koyacağız. Boşaltmadığım için tam seviyesinde. Yağın rengi de güzelmiş ama değiştireceğiz.
Belki manuelle alıyorlardır diye.
Boşalttığım şanzıman yağı. Şöyle göstereyim. Motor yağı gibi kararmaz bunlar. Rengi sarı da olsa kilometreyi doldurunca özelliği gider bunların. Şanzıman yağını turla koyacağız.
Şimdi bu motoru hani zenginler böyle evde hayvan besliyorlar ya, özel gıdalar alıyorlar hani gross marketlerde. Bu da Eren'in canından çok sevdiği motoru. Bütün özellikleri taşıyor. Bir saat okuyamam. Sadece yağın rengini biraz daha yaklaştırayım. Of. Evet arkadaşlar. Durum bu. Gıdım gıdım koy. Taşmasın. Dükkana gelen müşterileri çalıştırmasını çok seviyorum. En azından aracın silecek suyunu, antifrizli suyunu, fren hidroliğini, motor yağını nereden koyulduğunu öğreniyorlar. Çıkan şanzıman yağı bu. Yenisi bu. Yalnız yanıksı koku var. Resmen bir yanık kokusu var yağın içinde. Yağ böyle ama yanıksı koku var. Çevir. Hortumu hiç oynatma. Dur. Yavaş yavaş, hızlı yapma. Motorun sesi lokum gibi. Üç yüz dört bin sekiz yüz otuz beş, üç yüz, üç yüz beş binde arkadaşlar. Sağ alt tuştan gidiyoruz. Sonra üste basacağız. Stop ediyoruz.
Sadece kontağı açacağız. Kartı takıyoruz. Takınca lambaların hepsi yanacak. Tekrar tuşlara basarak bakım sıfırlama bölümüne doğru gidiyoruz. Çalışırken bazen sıfırlama yapmıyor. Bakıma kalan diyor. Üste basılı tutuyoruz. on ay demiş. Daha önce sıfırlama yapılmış. on iki ay olması gerekiyor. on iki ay yirmi bin kilometre. Ama bizim ülkemizde on bin kilometre. Arkadaşlar arabanın bütün yağ ve filtreleri beş bin iki yüz lira. sekiz yüz lira da biz aldık. altı bin T L'ye komple yapıldı. İşçilik sadece bizim sekiz yüz T L.
Olursun, kaç Osman abi git. Bir dahaki.